Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Nane Atları.
Ve nane alt dire yüz otuz bir.
Sen niye nanesin lan?
Ben nane değilim. Ben nane olsam ilk öncelikle derim ki hepinize merhaba arkadaşlar, alttan çeken otuz bir ve benim güldü nane çayları bugün satılıyordur derim.
Let's dig up some trouble.
Arkadaşlar Rüzgar sekiz otuz bir kanalına abone olmayanları ben götür aman gören taşları sikeyim amına koyayım. Hadi hazır böyle.
Ay sen ne?
Bugün önümüzde Bros, Brawl Stars.
Dün ee, dün var o videosu kaliteli olmuş diyor. Senin yüzüne lama koymuşum ya. Çok kaliteli olmuş diyor abi.
Every day I'm shuffling.
Ben o amına koyduğumun kalite diyen insanların da amına.
Kaliteli yani. Buğra ediyordu.
Yarrak gibi olmuş ne kalite insanlar.
Benzediği şeyi benzetiyor bence diyor.
Ben o insanın ta amına.
Öldü.
Dodge better.
Yattı lan aşağı.
Öldü.
Kit mi lan o? Kit var. Kit.
Öldü.
Kit. Ay sen ne? Senin kedin ölüyor.
Kim var?
Adı Kit. Ananı sikeyim ben şimdi. Öldü değil.
Nane yardım.
Oh aldım aldım aldım. Ben iki bin can hayatta karıyorum. Ay sen.
Nane yardım.
A little bit.
O seni öldüremez. Ama bu bizi öldürür.
Ne öldüremez? Bu bizim.
Ananı ananı. Ya nasıl ya? Her yerinden çıkıyor amına koyayım haritanın.
Nane ben ne yapacağımı anladım.
Harita değişiyor ya. Bu harita kadar.
Hayır.
Bu dersi.
Vámonos! Fresh, touching the sky.
Sen de Edgar sen.
So fresh, so clean, got moves you never seen.
Bu neyci konuşuyor?
Ama e, diyor ki anayın amına koydururum sofraya çok çok çok.
A K'ye ne müziği koyacağım acaba?
I'm not sure, just vertically efficient.
Oyunun sesini kapattım bu arada.
Kapat zaten öyle şeyler ne olsun.
A K'ye Judas müzik koyuyor.
Ya da ben söyleyeceğim, o çok güzel olur.
Sen diyeceğim müzik.
Evet, bak mükemmel bir
Time to hustle.
Bu arada benim karakter çok güçlü. Ultisi adamlara kendisine çekiyor.
Ne yaparlar ya, bok gibi bu karakter.
Ya ultisine ananı.
Haters hate,
Öldürme, öldürme. Atladım. E, etki altıma aldım. Drone beni takip ediyor. Çok güzel temizledim ben, değil mi?
Gel gel gel, tamam tamam, hadi hadi kazandık.
Ay senle ultimi atayım, ne olur ultimi atayım. Kaçıyor bu. Ya oğlum ben ölmem ki. Boşuna ateş ediyor. Boşuna kaçıyor.
Boşuna ateş ediyor, boşuna kaçıyor, amına koyuyor. Bıdı bıt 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 bıt.
Ben bu karakteri kasmayı sevmiyorum.
Ben bu karakteri kasmayı seviyorum.
Hmm, ne karakteri seçsem biliyorum. Biliyorum.
Abi Surge seçsem ben. Surge'e yeni kostüm geldi ya, bir deneyim.
Ben de search. Neyse. Bak bu karakter bir yerden tanıdık geliyor mu?
Geliyor mu? Her bir yerden tanıdık geliyor mu?
Arkaya Judas, Judas, Judas attı. Arkadaşlar eğer Brawl Stars videosunda A K Judas gelsin ya eğer yorumlara yazsın.
Sanki altı yüz bin dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz aboneyi de yazacaklar.
<laughs> Ay sen ne? Görüş açıyorum. Ya keşke bazı alsaydım ya. Kötüymüş.
Kendisine kendisine güzel yorum yapıyor. Diyor ki arkadaşlar
Ama bize ne atıyor? Yar. Ne bakarım? Saldırı var Ayşen mi?
Nane.
Ne?
Buğra abonesi var ya.
Buğra'nın amınası kendisine gelsin.
Buğra abonesi var ya.
Anam kaç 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 kaç.
Yeni göz altına göz.
Senin götünü anasını. Kaç demedim mi ben sana ya? Geri zekalı.
E, e kaçtı.
Yani kaçacağım ki.
Hem de mükemmel kaçtı.
Ay sen ne? Buğra'yı mı araç yorumlara yazın Ç F G mi yoksa Aysen'le paket atacağım.
Ha.
Kimi seçeceksiniz?
Birinin, ben birinin main'ini seçtim. Bu çok e, geri zekalı birinin main'i bu.
Hadi başlayalım.
O zaman ben de bunu alıyorum dur.
Umut'un beyniyle oynayacağız. Şarkıdan çalmışlar onun sesini biliyor musun?
Biliyorum. Anneannem çalmışlar. Onun adı. Dın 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 dın. Anneni dın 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 dın. Anneni dın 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 dın. Ay sen yine Max'ından gidiyor annen annen. Make the real re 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 re. O ne? O kim? Ananın amı. O kim lan? Ananın amı ya. Ay sen ne yapıyorsun ya? Ay ya. Senin main. Adamı niye main'ini seçiyorsun? Bok mu var? Ayıpın soğuması. Bok mu var main? Ne main'miş ya? Dedin sen. Şunu ay sen de şunu al. Şunu. He adamlar nereye gitti amına? Aa burada ha, ona Ayşen'le adını. Aha ben şunu. Anam. Ya sen nereden geliyorsun ya? Hala bu Brawl Stars'ı daha edeceğim. Kaç kupa onlar? Kaç kupa?
Ne?
Kaç kupa onlar? Bakarım.
Sev Oğlum sevgili günü etkinliği ne amına?
sekiz K, on yedi K, on bir K,
Beni oyundan da attı amına koyayım.
bin dört yüz mü? on K,
Amına koyayım beni oyundan da attı amına koyayım.
on beş K, on yedi K, otuz bir K mı? Ananı
Oğlum telefon çekti alo.
yirmi dört K mı? Bu ne lan?
Nane telefonu telefonun ağzına ağzına verdiler vallahi.
Araşa boş verin. O kısmı görmediniz.
Hangi kızım?
Hiper şarj şeyine tıkladım. Beni videoya attı.
Ee, arkadaşlar anneniz vardı burada bir gün. Dedim ki ona. Neredesiniz? Dediler ki sağ sol üstten arkaya üstten arkaya donat. Ben donattım.
Ay sen ne?
Bu bilgiyi öğrendikten sonra bir yerinde.
Araş ya.
Hadi başlayalım.
Enişmemiz doğum yapıyor. A Aysen'in eniştesi doğum yapıyor. Ne olur ona bir like atın.
Arkadaşlar Nane'nin nane stoklarından lütfen onların yeniden gelmesi için abone olun. Selamun aleyküm.
Canlı yayın açmam lazım.
Nane için abone ol.
Dayı gider misin? Arama.
Ben mi?
Evet çık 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 çık. Onu öğrendim şey yapayım. <laughs> Ne yapıyoruz ya?
<laughs> Biz ne yapıyoruz amına?
Çocuğa gittim e, dedim arkadaşlar biz şeyden konuşuyoruz. Ay sen ne söylesin?
Instagram'dan konuşuyoruz arkadaşlar. Arada bir böyle bir bizim grup arkadaşlarımız baskın atabiliyor.
Every day I'm shuffling. Rat-a-tat-tat.
Bir tane çocuk geldi gitsene dayı de. Ay sen o video kısmını e, kesili mi? Aman sikeyim. Bu gibi burun. Ananın amına bu. Ay sen burun ise annenin amına bu mu? Bunu öğren.
Ya niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun?
Ya amına koyayım mermim yavaş doğuyor, anlamıyorum. Benim mermim yavaş doğuyor.
Senin mermini sikeyim.
Arkadaşlar kim J yediyi seviyor?
Kim?
Kim J yedi telefonunu seviyor?
I know all your secrets.
J yediyi sevmeyenler bu videodan çıksın.
Bunu sevenler videoya like atıp abone olsunlar.
J yediyi sevmeyenler siktir gitsin.
Bunlar ananı seviyor.
Ananı mı ya? Aa mermim hızlı gidiyor. Ben hızlanmıyor musun? Ya sen ne kitin anasını ya. Oğlum sen niye frek yapıyorsun? Kit seni sikecek bu arada.
Canım istiyor.
Kit seni sikecek. Ya oğlum ya. Onlar kaç kupa?
Ne yapıyorum?
Dig, dodge, and destroy.
Bakarım kaç kupa.
Bakalım. elli beş bin,
elli beş elli beş K mı?
yirmi altı bin, on altı bin, sonra on bin,
Anası.
Still friends.
ee, sonra bakayım yedi
This.
otuz dört K.
bin,
Give me some
on altı K.
otuz dört bin, on altı, yirmi K,
yirmi K.
Sanitation rocks the nation.
elli altı K.
Ya arkadaşlar bunu e, Repabetin Brawl Stars'a daha açıyoruz.
elli altı K'lık ve elli beş K'lık oyuncuları bizim maçımıza getiremezsin bu Stars.
Dig, dodge and destroy.
Aysen'le Brawl Stars'ı daha ediyoruz.
He Brawl Stars senin ananı bacını sikeyim ben orospu çocuğu.
Dig, dodge and destroy.
Ay video çekmek için oynuyoruz.
Evet Brawl Stars'ı sevmiyoruz lan. Brawl Stars'tan kutuları kaldırdınız. Bir şey dedik mi? Dedik tabii ki ama. Peki oyunun algoritmasıyla birlikte oyuna gelen oyunculara altmış yüz K'lık adamlar getiriyorsunuz. Sizin ben ananızın am-
Aysen'le Brawl Stars'ı silmek için silsin bence.
Ben zaten sildiydim de aralar Nus Pro'la başladık. Orada daha zor normalde ama bizim karakterler olsun.
Aysen'le bence Brawl Stars bize Brawl Stars satması gerek. Biz daha, biz daha iyi yönetici.
Evet, Brawl Stars.
Çok güzel yöneticiyiz var. Herkese
Hayır, Brawl Stars'ın taklitini yapıp onu biz yönetiriz.
işi niye ama gidiyorsun beyefendi?
Beyefendi, yani sizi tutmuyor.
Ananın acı karı kızını ben gidiyorum bu köyden. Ay sen yine ben gidiyorum. Hadi güle güle.
Nane ben gidiyorum buradan. Nane ben gidiyorum yeni çaylarımı.
Yeni çay yarım çıktı ay sen ne yeni çay yeni çay.
Tabii geçecek.
Nane çay yarı nane çay yarı nane çay yarı yeni çıktı.
Ayşe'nin Na, nane çayları Ayşe tarafından e, yapıldı.
Ay sen ne çay yarı ay sen ne çay yarı.
Nane çayları, Nane'nin Ayşe'nin arkadaşı tarafından.
Aysen'le aslında Aysen'le Aysen'le nasıl tanıştığımızı söylesek mi?
Ama bizim
I know all your secrets.
Hayır, Nane ile benim nasıl tanıştığımı, Nane benimle nasıl tanıştığımı söylesek mi?
Söyleyelim. Önce Aysen'le ben yatak e, çefe yaparken gördüm.
Siktir git. Siktir git. Aman Allah'ım, aman Allah'ım.
<laughs> Tamam.
Ben de Nane'yi ilk defa Buğra'yla yatakta çatır çutur yaparken gördüm.
Tamam tamam düzgünce söylüyor. Biz ya Y P adında bir uygura indirdik geçen gün.
Geçen gün.
Ay iki, üç, e, dört hafta önce.
Dört hafta önce.
<laughs> Dört ay önce.
Kanka iki yıl önce. İki yıl önceki aklı dört hafta geçen güne nasıl oldu?
Hayır on beş hafta önce.
Ben Ben dur,
Hayır on beş hafta önce.
dur hayır. Bundan tam olarak iki yıl önce. Oo!
Hayır on beş hafta önce.
Daha yayın olarak.
Hayır on iki, on beş hafta önce.
Hayır, bundan tam olarak bin yıl önceydi.
Yaz tatili gelmiş, WePlay'de uygulama geldim. O zamanlar Mustafa ile birlikte oyun oynuyordum. Sonra C F G'lerin odasına geldim. C F G orospu çocuğusu Nane'nin yanında takılıyordu. Nane ile birlikte arkadaş oldum. C F G kitabına koyuyorum. Onun götünü C F G'nin şu an istiyoruz. Ama orospu çocuğunun amına koyduğumu kesin sikeyim. Nane şu anda video çekiyoruz. Çünkü Nane ile arkadaşım. Ve Umut ve Ahmet ve
En yakış, grubumuz en yakışıklısı kim?
Furkan ve Esra
Grubumuz en yakışıklısı kim?
Herkes. Ama grubun sahibi benim.
Hayır ben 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 benim benim benim.
Ama grup sahibi benim. Grup sahibi benim. Başkan benim. C F G.
Hayır grup benim. Yalan söylüyor.
Didn't we all, didn't we almost have it all?
Arkadaşlar yalan söylüyor. İnanmayın. Bak sizi kaldırıp paranızı yiyecek bu.
Ne? Ne sandın amına koyduğumu diyorlar. Ya para.
Ben para yemiyorum, bana bakma. Bu para yeme seyası. Ay sen kutu <laughs> kuturursan sana on bin dolar. Ada kaç. Değiyor, değiyor. Kaç, kaç. Ananı. Ölmek mi uçuyor? Ne diyorum? Öldüm sandın değil mi? Ölmüşüm dedim.
Omuk. Omuk.
Ay sen videoya kapamış videomuzu nasıl yapıyoruz tabii ki. Bir maç atıyoruz.
Ve oyuncu olana kadar.
E, bir maç atıyoruz. Ondan sonra anamızı amına.
Evet ve kapanışımız mükemmel bir kapanış olacak. Oh, oh my god.
Güneş şöhreti adam mı ananız? Aysene gel Brawl Stars'ı kökten sürelim. Ne dersin?
Evet, yani Brawl Stars zaten kötü oyun ya. Bir P U B G'ye geri dönelim. Zaten P U B G oynamaya devam edelim.
Evet arkadaşlar. Ne dersiniz? Brawl Stars'a devam mı? Parçaya mı devam? Ananın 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 ananın. Duvarın arkasında mı Aysen ne? Yokmuş. Of ne oynuyorum be. Allah'ın seveyim es açıyor. Beni kim istemiş?
Valla Oynuyorum la. Oğlum vallahi billahi Allah çarpsın ne oynuyorum la.
Ay sen ne gel sana kız bura burası.
Siktir git amına.
Yok sana kız bulayım. Bunda bir tane birisi var. Saklanıyor. Şimdi aa, saklanıyor. Hissedebiliyorum. Saklanan adam var. Bak ay sen Spike Mac var. Ben buldum. Kesinlikle ben buldum yani. O konu bana ait. Yani bu konu bana ait.
Tapusu bana ait.
Hayır ben buldum.
Hayır tapusu benim.
Brawl Stars ben icat ettim.
Burası.
Aslında Brawl Stars'ı ben yaptım. Değil mi? Senle biz ikimiz Brawl Stars'ın yapımcısı. Ee, videonun artık sonuna geliyoruz.
Evet arkadaşlar abone olun, like atın ve siktirin gidin amına koyayım.
Bize ne?